Devriye bu kez de Hürriyet gazetesinin Altın Kelebek yıldızlarına aday gösterilmişti. Sanat, politika ve televizyon dünyasından ünlü isimlerin buluştuğu gecede Devriye ekibi de tam kadro hazır. Bakın bakın, genel yönetmenlerimizden Ertuğrul Karslıoğlu biraz acıkmış galiba. Sonunda tören başladı. Ebru ile Bilge heyecanla sonuçları bekliyor. Fatih Altaylı'nın sunuculuğunu yaptığı törende ödüller bir bir sahiplerini buluyor. İşte Arena Genel Koordinatörü Uğur Dündar ödülünü Mesut Yılmaz'dan aldı. Darısı bizim Bilge ile Ebru'ya.
Evet, reality show deyince aklımıza oluk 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 akan kanlar, kopmuş kollar, bacaklar, kazalar geliyor. Ama hepsi öyle değil. Bir tanesi var ki çok keyifli, çok neşeli. Sunucuları da en az program kadar keyifli, neşeli ve güzeller. Sevgili Ebru ve sevgili Bilge.
Ve Devriye bir yaşında ikinci ödülüne kavuştu. Aman Ebru dikkat, heyecandan düşeceksin. Ödülü televizyon haberciliğinin üstadı Uğur Dündar'dan almak ayrı bir heyecan, ayrı bir onur.
Evet, Hürriyet ve Hürriyet okurlarına çok teşekkür ediyoruz. Bu ödüle layık olmaya çalışacağız.
Ve bu ödülü tüm ekibimizle paylaşıyoruz. Çok teşekkürler.
Şimdi de ödül alanlar toplu halde kameralara poz veriyor.
Bu gece Hürriyet Televizyon Yıldızları 95 ödülünü aldık.
Tabii bu ödülü alırken yalnız değildik. Arkamızda koskoca bir ekibimiz vardı. Şu an ekip de beni izliyor.
Gerçekten de arkamızda ekip, hadi gidelim.
Bir ekip daha var, evet.
Ekip merhaba.
İşte ilk kutlayanlardan biri, Kanal D program müdürü Canan Meray. Bugün öpüp kokladığına bakmayın, bize az çektirmedi. Sevgili yayın yönetmenlerimiz Ayda Özlü Çevik ve Levent Çevik. Ne kadar da mutlular değil mi? İşte bir başka yayın yönetmenimiz daha, Korhan Atay. Bu arkadaş da istihbarat şefimiz Hızır Tüzel. Kameramanlarımızdan Murat Türkbıkmaz bu akşam kamera yerine elinde bir kadeh tutuyor.
Güliz de bizim basın fotoğraflarımızı çeken Güliz.
İşte Devriye'nin en güler yüzlü elemanı, yapım sorumlusu Nilgün Aslan. Nilgün Hanım, nasılsınız?
Çok komik.
Yönetmen yardımcımız Evrim Aslan, Devriye'nin gizli kahramanlarından.
Ernesto bizi haberlere en hızlı ulaştıran, kazasız belasız götüren en değerli arkadaşımız. Ernesto İsmail Karadağ ama biz onu öyle çağırıyoruz.
Kameramanlarımızdan Cengiz Uzun. O da kamerasız eğleniyor bu gece.
Çok utangaç bir yönetmenimiz var, adı Recep. Recep! Efendim? Bugüne kadar hep kaçtı. Bir kere bile onu ekranda göremediniz. Çünkü çok utangaç bir yönetmen ama çok iyi bir yönetmen.
Bilge biraz acıkmış.
Hepsi plastikten mi? Diyet. <laughs>
Gece sona ererken Ebru ve Bilge bir şeyi unuttuklarını anımsadılar. Ve işte gecenin en anlamlı görüntüsü. Tebrikler Bilge, tebrikler Ebru.